Acaba? Dur kankamı alayım. Alo kanka. Ay kanka, ne oldu ya? Kanka çok sıkıldım ya. Gel seninle bir buluşalım mı ya? Aa, bizim alanımızda biliyorsun zaten alanı. Ne dersin, buluşsak mı? Olur kanka, buluşalım hemen. O zaman ben alana gidiyorum. Orada bekliyorum seni. Tamam kanka, ben de hemen geliyorum. Hemen kankamın yanına gideyim. Heh, orada. Kanka kanka, ben geldim. Kanka buradayım. Kanka merhaba. Ne yapsak ya, ben çok sıkılıyorum. Of. Sabah zaman akşama kadar bilgisayarda böyle korku filmleri falan izliyordum. <laughs> Yani hiç de korkmuyordum yani. Aynen kanka ya. Çok sıkıcılar. Ben de korku filmi izliyorum ama hiç korkmuyorum ya. Kanka ya, benim aklıma harika bir fikir geldi. Aa kanka, aklına ne geldi? Bence biz benim bildiğim harika bir tane korkunç terk edilmiş bir ev var. Oraya girelim mi? Ne dersin kanka? Ay tabii ki de olur ya. Sonuçta hiçbir şeyden korkmuyoruz ya. Gidiyoruz tabii ki de ya o terk edilmiş eve. Girmekte ne var ki ya? Bebek işi. Çok iyi. O zaman hadi gel gidelim bak. Şurada hemen. Ama kapısı kilitli. Ne yapacağız? Ben buldum. Ben en iyisi şuradan bak bir tane ben tavşan gördüm. Hemen o tavşanlarımızı tabii ki de biz süslüyoruz böyle. Ben de onu işte süslemişler. Baksana tel tokusu var. O bildiğin gibi tavşanlarımız da bizim konuşabiliyor. Hemen bana tavşanı alayım. Onunla konuşayım ben. Bir de kapıyı açabilir Serpuka'yla. Hemen getireyim onu. İşte getirdim kanka. Adı Popit'miş. Şimdi onunla konuşacağım. Popit, Popit, bize kapıyı açabilir misin Serpuka'yla? Tabii ki de açarım. Beni kapıya yaklaştır. Hah, tamamdır. O zaman yaklaştırıyorum. Aç kapıyı bize.
Ay sonunda eve girdik ya kanka. İyi düşünmüşüm ama ya. Neyse. Yanında bıraktık. Vay canına ya, bu eve baksana çok güzel. Aynen kanka ya. Bu ev çok güzel. Bayıldım. Neyse. Bildiğin gibi bu ev korkutucu terk edilmiş ev. Bu evin içinde ruh olduğu söyleniyor. Acaba gerçek midir? Çok korkuyorum. Bu ne ya? Televizyonda ne var? Aa. Neyse. Aa, kanka, kanka, kanka televizyon değişti. Kanka gördün mü sen de? Televizyon değişti. Gördüm kanka, gördüm. Çok korkuyorum. Hemen çıkalım bu evden, hemen hemen. Şöyle çıkalım bu evden, kapıyı açayım. Hadi açıl. Açıl, açılsana. Çok zor. İtiyorum, itiyorum. Olmuyor. Açılmıyor. Aa, nasıl açılmaz be? Dur kanka ya. Bir de ben deneyeyim. Aa, televizyon yine açılıp kapandı. Kaçtı. Şimdi hemen kaçmam gerekiyor. Zorluyoruz, zorluyorum ama açılmıyor. Açılmıyor. Yoksa kilitli mi kaldık burada? Hayaletleri mi kilitledi? Kanka çok korkuyorum. <laughs> Ben de korkuyorum kanka ya. O filmlerde falan biz daha yayında korkmadık ama kendimiz işeyince korkuyoruz ya. <laughs> Ne yapacağız şimdi ya? <laughs> Kanka gel ya. Diğer odalara da bakalım. Televizyon gidip duruyor. Neyse. Buraya girelim. Burası neresi ya? Buraya kimse yaşamıyor ki. Niye burada bu? Bu ne ya? Ay, Elim yandı. <laughs> Elim yandı. Bunlar ne ya? Aa. Yataklar falan var. Aa. Bu ne ya? Bir koklayayım bakayım. İğrenç kokuyor bu ya. <laughs> İğrenç kokuyor. Aa, korkuyorum. Çok korkutucu. Ay. Neyse. Şunlardan bir tanesini yapayım bakayım. Rahat mı? Aslında rahatmış. Kanka, kanka, ne oldu kanka? <laughs> Korkuyorum kanka ya. <laughs> Ne oluyor ya? Yedirin beni aşağıya. <laughs> Kanka bu evden hemen çıkmalıyız. Yoksa öleceğiz burada. <laughs> Bilmiyorum kanka ya. Çıkamıyorum bu evden ya. Çok korkuyorum. <laughs> Gel diyorum, bir tane daha oda var. Bir de şuna bakayım. Ne ya? Nasıl parti odası mı ya? Bu böyle bir durumdayken nasıl parti verebiliriz ya? <laughs> Camlar falan açılmıyor mu ya? Bir deneyeyim. Ah, olmuyor. Açılmıyor bir türlü. <laughs> Kanka bu ses de nereden geliyor ya? Çok korkuyorum. <laughs> Nereden geldi ya ses? <laughs> Şu odadan geliyor. Çok korkuyorum. Yavaş yavaş gideyim. Burada kim var ya? Bakayım. Kim var burada? Çok korkuyorum. Burada kim var? Aa! Kanka? Kanka ne oldu? Kanka.